Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda da Karakoyunlar üzerinde duracağız. <coughs> Karakoyunlular yine Irak, İran ve Doğu Anadolu coğrafyasında varlık gösteren bir diğer Türk devletimiz. Bayram Hoca karşımıza ciddi anlamda çıkan ilk beyleri olmaktadır. İlk dönemlerinde Van Erciş merkezli faaliyet göstermişler. Orada hüküm sürmüşlerdir. Kara Yusuf Bahadır Bey döneminde teşkilatlanma gerçekleşmiştir. Yani devlet teşkilatlanması. Hemen bir bu konuda kıyaslama yapmamız gerekirse devlet teşkilatlanması açısından baktığımızda Osmanlı'da da Orhan Gazi dönemine ya da sürecine benzediğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda Akkoyunlular'da da Karayülük Osman Bey dönemine benzemektedir. Karayülük Osman Bey ile de Akkoyunlular teşkilatlanmıştır. Yine bir kıyaslama yapmış olduk.
Evet hocam.
Timur ile mücadele etmiştir. Mesela bu Akkoyunlular'da göreceğimiz ters bir özellik. Akkoyunlular daha çok Timur'la ittifak içindeyken Karakoyunlular ona karşı durmuştur arkadaşlar. Ve Akkoyunlu Uzun Hasan döneminde de tarih sahnesinden silinmişlerdir. Bunu da belirtmiş olalım. Son olarak bir Karakoyunlu haritası görelim. Evet, Karakoyunluların da önemli unsurları üzerinde durmaya çalıştık. Başka bir videoda görüşmek üzere.